Değerli izleyiciler, bu bölümde Messi'nin kariyerini komik bir şekilde ele alan tarihi bir röportaj izleyeceksiniz. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın.
Merhaba amca Messi, nasılsın canım? Messi, çocukluğun hakkında bize biraz bahsedebilir misin? Adım Lionel Andres Messi Cuccittini, Arjantin'in Rosario şehrinde doğdum ve üç kardeşim var. Gün boyu enerjik bir çocuk olarak her zaman hareketliydim. Sokakta top oynardım ve eve döndüğümde annemi beni terlikle beklerken bulurdum. Sanki penaltı atışını engelliyormuş gibi. Futbola nasıl başladın? Yeteneklerini nasıl keşfettiler? beş yaşına geldiğimde ailem hadi çocuğu şımartalım dedi. Beni Old Boys kulübüne götürdüler ve ben oyuncuların bacaklarının arasından geçiyordum. Gerçekten de öyleydi. Biri hapşırsa beni uçururdu. Peki Barcelona'ya nasıl ulaştın? Barcelona, çocuğu tedavi edeceğiz ama karşılığında bizimle bedava oynayacak dedi. Beni orada bıraktılar ve sonunda ne beni astılar ne de gördüler. Beni tamamen unuttular. Allah'a havale ediyorum onları. Büyüdüm ve dünyayı dolaştım ama hala boyum kısa ve saha büyük. Teşekkürler amca Messi, iyi davranışların için.